Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Ee, Lucky Block Skywars'ın ilk bölümüyle beraberiz. Şunu aç, şuna bas. Tamamdır. Evet, ne yapsak şimdi? Başlamasına otuz saniye. Vote yapmış mı? Yapmışlar mı? Karışıyor orada. Ya oğlum bir dur. Bir tanesinde Sky Camp'a bir tane var galiba. Gören, görünmüyor ki. Starting on saniye diyor. Hadi bakalım. Ah, beş, dört, on, üç, iki. Başladık. Uuu, bu map. Bu map'i severim. Çok süper değildir ama severim. Odor mu o değil. Eh. Bura nere? Ha. O ne şimdi? Oo. Hemen etraf toplayayım da gidelim ben. Şuraları alayım az. Az blok alayım. Ortaya falan ışınlanmaya çalışacağım. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar, bu yeni sevin, serinin devam etmesini istiyorsanız ee, on like. Vaa, çok fazla. Vaa, yapamayacağım. Demek yok. Vaa! Yemek yapayım da öyle gidelim. İlla blok attıra attıra gideceğim. Şuralarda şunun, hadi. Heh. Gir. Heh. Al şimdi. Ne çıktı? Ha, bunu biliyorum ben. Geberin, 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 geberin. Hadi lan. Of. O zaman şuradan bir hemen yemeğimi yap yaptım. Tamamdır. Aa, şurada biraz daha var. Hangisindeydi o? Şurada. Heh. Bayağı yemeğe ihtiyacım olursa diye.
altmış üç tane diyor. Hadi hadi. Blok. Bloklarla gidelim. Şuraya gideceğim. De bu blok hiç yetmez. Bir iki altmış dört falan anca. Yayım da var değil mi? Players altı gösteriyor. Bir de sekiz gösteriyor. Ne oluyor? beş, sekiz, beş, sekiz, altı, beş. Hadi yetiyor lan. Aha yetmedi. Sonlara geldik, yetmedi. Şimdi buradan biri ok atacak. Aha bunu da, bunu unutmuşum. Ne çıktı şimdi? Aha. Daha kötü. Ne oluyor? Ha, ilk önce köylüye saldırdı. Oğlum bug'a girmese güzel savaşacağım ben bununla. Hadi git git git, aşağı düş, aşağı düş. Anam anam. Lan ya git bir bug'a girmese. Ha, öleceğim işte, öleceğim. Aha öldüm işte. Başlayacağım ha lagına. Bir oraya bir gidiyor, bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Bir duruyor, bir yapış veriyor üstüne. Allah'ım ya. Gıcık server. Hadi lan. Bu map'i de güzel yapmışlar. Şu elmas bloğu, şunlar tahta, şu da çimen. Of. Aa, full. Yine atacak. Girirse şaşarım zaten. Aa, yanlışa girdim. Şimdi bu boş olan da doğacak. Aha full diyor yine. Hadi çabuk at. Heh. Hub yazıyor yazacaktım ben.
Yine full yazma. Yine full deme. Full değil mi? E full işte. Allah Allah. Full. İyi bakalım. Açık mı bu? Flash. Wow. Ee, vote. Vote. Under D H S A. Niye olmadı? Sky yazmayı unuttum. Tamam. Bunda oldu. Tam beş saniye kala. Ve başlıyoruz. Yine düşmem inşallah. Düşmedim. Hah. Şunu kırayım da. Hey ya. Aha. Elmas. Kaç tane? Elmas vardı burada. Of. Kaç tane çıkmış? altı tane. Ah, azıcık bir şey çıkmış ya. on tane oldu. Şöyle salla bunları. Ay korktum bir anda. Çok sıcak lan. Aa, yemek. Ha. Aslında yok, gerek yok. Hmm. Daha hızlı olabilirsem. Bu kadar yemek yeter. Nereme yiyeceğim o kadar yemeği? altmış dört tane karpuz. Şimdiden yiyeyim bir tane de. Blok var mı? sekiz bundan. Ona başka top. Ha, burada da varmış. Ay. Çıkana kadar zaten. Neymiş? Aha, demir balta. Oğlum ben başka toplamadım mı ya? Şunu da al, şunu da al. İyi, daha hızlı kazıyorum.
Hadi. Hadi ya. Aha. Nasıl düşüreceğim ben şimdi onu? Dur be. Ok çıkarsa direkt bana salla abi. İyi, çıkmamış galiba aslında. Hadi çabuk. Çabuk. Tamamdır. Ya Hodor çıktı. Gördünüz, Hodor'u da görmüş oldunuz. Ve şu anda öleceğim ben galiba. Şöyle kenarda pusayım da. Pusu. O ne arkadaşlar? Ben onu çözemedim. Face'te pusu pusu yazıp duruyorlar. N D N G'nin sayfasına girmiştim. Facebook sayfasına katıldım. Pusu pusu pusu. Pusu ne Allah aşkına? Aha şurada adam var. Anam. Kaç kaç zaten canım az. O insan değil ki. Bakayım, iskelet bu. İyi, yenisine girem artık. Ah. Şuna gir, olmuyor. Olsa şaşıracağım zaten. Şuna gir. O da olmuyor. Buna. Aha girdim. Bir de full diyormuş. Yok, full değil. Hmm. E V T S K Y Hut. Hiç hiç girmedim ona. Hadi.
Vaa! Nereye gitti lan? Heh. Uuu. Hadi hızlı hızlı. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Gel. Hayır. Panda görmüyor. Ben de pandayım. Nerede o? Gitti mi lan o? Nereye gitti o? Ha burada ya. X panda gördüm. Aha şurada. Vaa! Ha başlıyor. Heh. Uuu, ilk defa bu map'te oynuyorum. Daha yeni başladım, direkt ne çıktı? Vaa! Creeper'a saldırı. Aha. Ana nereye gittiniz siz ya? Başka başka. Birini ikisini alalım elimize de lazım olur. Şuradan odun kıralım. Of. Ya hadi çıkalım. Neler varmış orada? Altta yer var mı? Ana düştüm. Wow. Düştük. Birinci bölümde bu böyle geçti. Kazanamadık. İlk baştakinde küçük zombi lagla öldürdü beni. İşte öyle kötü bir bölüm oldu aslında ya. Hiç koyasım yok da koyacağım. Server'ı size tanıtmış, e, server tanıtmış oldum. Aslında amaç tanıtmak değil de ilk bölümden böyle bir server, böyle bir lucky block var. Şunlar süngere benziyor işte. Dur bakayım. Bye bye diyeceğim. Sky'lı bye bye. Vaa. Yarı saydan gözüküyor. Ah. Şöyle. Şöyle F bir. Tamam. Ee, bu bölümün de sona gel sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.